Merhaba arkadaşlar, 12 Nisan iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. Günü güne attım, silmedim veya kaldırmadım. Önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada başarılı olduğumuzu göreceksiniz. Tabii ki kimseye buradan baskı yapıp zorlayamam. Kararı siz kendiniz vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonuna tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketinden gruplarımıza gelebilirsiniz. Gruplara katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya videonun yorum ve açıklama kısmına bıraktığım Instagram adresinden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat 12.05'te Avustralya A Lig'de Melbourne Victory ile Brisbane Roar karşı karşıya geliyor. Melbourne Victory A Lig'de 3. sırada yer alıyor. 19 karşılaşmada 8 galibiyet, 7 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 25 gol attı, 20 gol yedi, 31 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 beraberlik aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Perth Glory ile oynadı ve 1-0'lık skorla deplasmanda Perth Glory'yi mağlup etti. Goller açısından Melbourne Victory son 5 karşılaşma tamamını 2.5 altla tamamladı. Brisbane Roar 19 karşılaşmada 6 galibiyet, 2 beraberlik, 11 mağlubiyet aldı. 23 gol attı, 30 gol yedi, 20 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Newcastle Jets ile oynadı. Newcastle Jets'i 2-0'lık skorla mağlup etti. Brisbane Roar goller açısından son 5 karşılaşmada 4 tanesini 2.5 üst, bir tanesini 2.5 altla tamamladı. Avustralya A Lig'de saat 12.05'teki Melbourne Victory Brisbane Roar karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev 0-5 üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakın. Saat 12.05'te Avustralya A Lig'de Sydney FC ile Adelaide United karşı karşıya geliyor. Adelaide United ligde 5. sırada yer alıyor. 21 karşılaşmada 7 galibiyet, 7 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 28 gol attı, 28 gol yedi, 28 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Melbourne Victory ile oynadı ve 1-0 kendi evinde Melbourne Victory'ye mağlup oldu. Goller ise son 5 karşılaşmada 3 tanesini 2.5 üst, 2 tanesini 2.5 altta tamamladı Adelaide United. Sydney FC 22 karşılaşmada 7 galibiyet, 7 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 29 gol attı, 31 gol yedi, 28 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraber, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Melbourne City ile oynadı ve 4-0 Melbourne City'ye deplasmanda mağlup oldu.
Goller açısından Sydney FC son 5 karşılaşmada 4 tanesini 2.5 üst, bir tanesini 2.5 altta tamamladı. Saat 12.05'te Avustralya A Lig'deki Sydney FC Adelaide United karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman 0-5 üst. Saat 22'de Avrupa Şampiyonlar Ligi'de Bayern Münih ile Villarreal karşı karşıya geliyor. Bayern Münih'in form durumuna baktığımızda kendi evinde Union Berlin'i 4-0, Red Bull Salzburg'u 7-1 mağlup etmiş. Deplasmanda Villarreal'e 1-0 mağlup olmuştu. Freiburg'u 4-1 yenmişti ve deplasmanda Hoffenheim'la 1-1'lik skorla berabere kalmıştı. Villarreal'in form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarı 1-0 önde bitirdiği karşılaşmada Bayern Münih'i 1-0 yenmişti. İlk yarı 0-0 biten kendi evindeki Celta Vigo karşılaşmasında 1-0'lık skorla kazanmıştı. Deplasman karşılaşmalarına baktığımızda ilk yarısı 0-0 biten deplasman karşılaşması var 3 tane. Levante 2-0, Cadiz'e 1-0 mağlup olmuştu. Juventus'u deplasmanda 3-0 Villarreal yenmeyi başarmıştı. Saat 22'de Avrupa Şampiyonlar Ligi'ndeki Bayern Münih Villarreal karşılaşmasıyla ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde saat 22'de Real Madrid'de Chelsea karşı karşıya geliyor. Real Madrid'in form durumuna baktığımızda kendi evindeki karşılaşmalarda ilk yarı 2-0 mağlup kapattı. Barcelona'ya 4-0 yenilmişti. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdiği Paris Saint-Germain karşılaşmasında ise ikinci yarıda adeta fırtına gibi esmiş ve 3-1'lik skorla Paris Saint-Germain'i mağlup etmişti. İlk yarı 2-1 önde bitirdi. Chelsea deplasmanında 3-1 Chelsea'yi yenmeyi başarmıştı. İlk yarı 1-0 önde bitirdiği deplasman Celta Vigo karşılaşması 2-1 kazanmıştı ve ilk yarısı 0-0 biten Mallorca deplasman karşılaşmasında 3-0 yenmişti. Chelsea'nin form durumuna baktığımızda ilk yarı 2-1 mağlup kapattı. Kendi evindeki karşılaşmada Real Madrid'e 3-1, ilk yarı 0-0 Brentford karşılaşmasında Brentford'a 4-1 mağlup olmuştu kendi evinde. İlk yarı 0-0 biten Newcastle United karşılaşması 1-0 önde kapatmıştı. İlk yarı 2-0 önde kapattı Middlesbrough deplasmanını 2-0. İlk yarı 1-1 berabere bitti. Lille deplasmanı da 2-1 galibiyetle maçtan ayrılmıştı. Saat 22'de Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid-Chelsea karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev 0-5 üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Mısır Premier Ligi'nde saat 22.30'da Al Ahly ile Eastern Company karşı karşıya geliyor. Al Ahly Mısır Ligi'nde lider durumda bulunuyor. 11 karşılaşmada 10 galibiyet, 1 beraberlik aldı. 31 gol attı, 8 gol yedi, 31 puan topladı. Son 5 karşılaşma 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son karşılaşması kendi evinde Al İttihad'la oynadı ve 1-0'lık skorla kendi evinde Al İttihad'ı mağlup etti. Al Ahly'nin goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 üst, 2 tanesini 2.5 altla tamamladı. Eastern Company ise 13 karşılaşmada 2 galibiyet, 4 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 9 gol attı, 23 gol yedi, 10 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 beraberlik aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde El Gaş ile oynadı ve 0-0 skorla golsüz kendi evinde berabere kaldı.
Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 2 tanesini 2.5 alt, 3, 2 tane düzeltiyorum. 2 tanesini 2.5 üst, 3 tanesini 2.5 altta tamamladı Eastern Company. Saat 22.30'da Mısır Premier Ligi'ndeki Al Ahly Eastern Company karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyelim. Ücretsiz, herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerimi, bonus kampanyalarını Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını öncelikle telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun yorumlarına ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, fantazi peşinde koşanlar, idealci olmayanlar, yüksek oran isteyenler, çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Ya da canlıda dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kombine kuponlarını kendileri oluşturabilirler. Benim kendimin oluşturup oynadığı tutma olasılığı %90 üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maçı özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek, zaman harcayarak oluşturduğum günün ideal kazak atlama, banko, kombine kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas Kutu grubuna beklerim. Kanalımıza destek olmak amacıyla destek paketlerimizi katıldan satın alabilirsiniz. Emeğe saygınız varsa abone olup bildirim zilini tıklamayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızda bizlere destek olmak amacıyla videonun yorumlarını ve açıklama kısmına bıraktım. Takip edip destek olun. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.